Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. GeoServer'ın sembolojide kullandığı SLD diline dair örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. SLD hakkında biraz daha bilgi almak isterseniz yukarıda kart olarak ekliyorum. Oradan ilgili videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. GitHub sayfamdan GeoServer deposuna geldiğiniz zaman burada SLD adında klasör olacak. Tıklıyoruz. Burada daha önce nokta 1'i de anlatmıştım. Onunla ilgili videoları da YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdi ise çizgi 1.sld sembolojisi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Burada OpenStreetMap'in nehirlerine ait verisi üzerinde semboloji uyguladım. Gördüğünüz gibi nehirleri gösteriyor. Üstünde isimleri yazıyor arkadaşlar. Hızlıca onunla ilgili uygulamamızı yapalım. Yukarıda çizgi 1 SLD'ye tıkladım. Gelen sayfadan kopyalama linkine tıklıyorum. GeoServer'ımızı açıyoruz. Sol taraftan stillere geldim. Yeni bir stil ekle. İsmimiz aynı isimle olsun, çizgi 1. Çalışma alanımız YT. Buraya kopyalıyorum. Doğrula, hatamız yok. Apply dediğimiz zaman sisteme yükledi arkadaşlar. Hemen bir ön izlemeye gelelim. Buradan ön izlenecek katmanı seçmemiz gerekiyor. Şu anda deniz alan otomatikman geldi. Buna basıyorum. Nehirlerin olduğu OSM verisini daha önce katman olarak yayınlamıştım. Buradan o katmanımızı seçiyorum. Şu anda görünürlük 100 binde ayarlı SLD içerisinde. Biz ama 8 milyon civarındayız. Hemen 10 milyon yapıp apply dediğim zaman nehirler geldi arkadaşlar. Burada hemen buraya yaklaşalım. Kızılırmak tarafına ve şöyle iki sayfaya ayıralım. Komutlarımızı tanıyalım arkadaşlar. Burada filtreleme özelliğimiz var. Filtreleme özelliğinde eşitse properties equal to diye satırımızı açıyoruz. Feature class kolonunda river yani nehirler arkadaşlar. Nehir olanları, nehir yazanları bize getir diyoruz arkadaşlar. Burada hemen başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Is not equal to gibi farklı filtreler de uygulayabiliyorsunuz. Onun için de hemen buradan bu adresi alalım. Bu sayfaya gittiğimizde arkadaşlar burada diğer filtreleme komutlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Eşittir, değildir, rakamsa, sayıysa eğer küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit ya da boş olanları getir, arasında olanları getir tarzı birçok filtreleme özellikleri var arkadaşlar. Bunlara da siz bakarsınız. Nehire eşit olanları getir diyoruz. Bu kuralımızın altında arkadaşlar bu filtrelememizi buradan açıyoruz. Filtremizi kapattık. Ama hala kuralımız açık devam ediyor. Burada ölçeğimizi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Çizgi sembolümüzde rengimiz burada hex kodu, istediğimiz kodu yazabiliriz. Kalınlığımız 20, örnek vermek gerekirse 10 yaptık, küçüldü. Bu line cap dediği bitiş noktası arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz alan round demişiz, yuvarla, ama biz bunu Kare olarak yap dersek önünü düz bir şekilde kesti arkadaşlar. Ama round daha kibar oluyor. Tercih meselesi. Ama bununla ilgili de SLD Line Cap adını Google'da arattığınız zaman size birkaç örnek getirecektir arkadaşlar. Çizgi sembolizmimizi burada açmıştık, kapattık. Sıra geldi etiketlere. Text symbolizer'ımızı açtık. Label olarak name kolonunu, yani bu verimizdeki name kolonunu, isim kolonunu yazdırmayı istiyoruz. Fontumuz bu. Yazı boyutumuz 15. Font style'ımız kalın olsun istemişiz. LabelPlacement, etiketin yerleştirmesi, offsetleme yapabiliyoruz. Örnek olarak doğrula dedik, gönderdik. Gördüğünüz üzere çizgimizden uzaklaştı. Bunu istediğiniz gibi istediğiniz uzaklıkta yapabilirsiniz. Arkadaşlar, label placement'imizi de açtık, uzaklaştırdık. Burada etiketimizin rengini seçiyoruz arkadaşlar. 000 yazdığımızda siyah rengi alıyor. Siyah olarak yapmışız. Buradan etiketimizin rengini değiştirdik ve burada bazı birkaç parametreler mevcut arkadaşlar. FollowLine diyor mesela, çizgiyi takip et. Bu şekilde mesela Bayat Çayı çizgiyi takip ederek yazıyor arkadaşlar. Kızılırmak çizgiyi takip ediyor. Bunu false yaparsak dümdüz bir şekilde yazdı ama true şeklinde yaptığımızda daha güzel gözüküyor. Max Angle Delta dediğimiz ne kadar bir eğimle yazacağı. Mesela bakıyoruz, Bayat Çayı belli bir açıda yazıyor. Biz bunu 10 yaparsak şu anda 10 dereceden fazla bir eğimle yazımızı yazmadı. Daha düz alanlarda yazacaktır. Bu şekilde olduğu gibi. Ama biz bunu ne kadar eğimle yazılmasını istersek, 100 yapmak istersek o kadar eğimle yazılarımız karşımıza çıkacaktır. Ama burada kırılmalarda bazı hatalar olabiliyor. Onu da en iyi hale deneyerek getirebiliriz arkadaşlar. Underline text, bu altını çizgi çiziyoruz. Burada bazı parametreleri ben örnek olsun diye yaptım arkadaşlar. Neler yapabildiğimizi görebilmek adına bundan daha da fazla parametreler mevcut. Aratarak bulabilirsiniz. Underline text'imizi yaptık. Repeat, tekrarlama arkadaşlar. 1000 yaptım. 10 yaparsak peş peşe çok seri sık bir şekilde ismini yazdırıyor arkadaşlar. Ben olabildiğince az olmasını isterseniz 1000 yazdık. Burada 1000 yazsanız da yine burada tekrarladığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak da text symbolizer'ımızı açmıştık. Buradan kapatıyoruz. Kuralımızı da kapattık. Bu arada yine diğer videolarda yeri geldiğinde anlatacağım ama mesela bu kuralımız nehir için arkadaşlar. Feature class river dedik. Burada kuralımızı kapattık. Bunun olduğu gibi aynısını alıp altına kopyalayıp Feature Class River değil de diğer verileri de çağırabilirsiniz arkadaşlar. Nehir yerine diğer veriler neler varsa artık verinizde yeni bir kural oluşturarak yeni altına satır açıp aynısını kopyalayıp üstünde düzeltmeler yaparak da Nehirler daha kalın gelsin, çaylar, dereler daha ince gelsin şeklinde birden fazla kural oluşturarak bütün veriyi bir arada gösterebilirsiniz arkadaşlar. Onunla ilgili videolarımda ilerleyen süreçte örnek olarak paylaşacağım. Bu örneğimizde bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.